Selamlar gençler. Bugün sizlerle Overwatch'a devam ediyoruz. Bayağıdır Overwatch yapmamıştım. Şimdi Overwatch yapacağız serice. Bu arada yeni kazan nasıl, güzel mi? Mavi mavi masmavi. Güzel. Ben çok beğendim. Ulan ellerimi kaldırıyorum, işi ekran bozuluyor. 200 bin abonem var, 210 bin abonem var. Hala şu acemilik beni öldürüyor. Yalnız kafam biraz fazla büyük olmuş. Birazdan küçültürüm, merak etmeyin. Tamamdır. Şu ekranda nasıl açıldığını merak eden arkadaşlar için Shift F2 yapıyorsunuz. Tamam. Adamlar short'tan giriyor. Gözlük var sandım, böyle oynuyorum. Birden B'ye döndü. Scope açtı. Vurmadı. Güzel volek. Tamam, easy abicim, easy, tamam. Güzel volek kardeşim. Hops. Hoparlör de açıkmış. Tamam, geri geldim. Hoparlör de açıkmış. Şunu kapattım. Adamda volek bence var. Çünkü adam B kapıya geldi. Durdu. Çıkacak sandım, vurdu direkt. Tam çıkacakken. Bilmiyorum ama izleyelim. Ses kasmış falan da olabilir belki. Gerçi orada da ne kadar ses kasabilirsiniz? Hiçbir fikrim yok. B tünelden rushlarken adamımız. Movement'ı çok kötü ya, yürüyüşü falan. Çok çok yanlış yürüyor. Yani çok acemice yürüyor. Sanki oyunu hiç bilmiyormuş gibi yani. Anladınız işte. Smoke'tan güzel yani, güzel aynen. Vursaydım bari de ben anlamı olsaydı ya. Adamlar 7-0 önde, adamımızın 4 kill'i var ve Volek'i var abi. Nasıl böyle oluyor bilmiyorum. Yeni açmış olabilir. İlginç bir şekilde. Oğlum Volex'in duvardan bak bari ya. Bakıyorum zaten, ben kapatmışım. <coughs> Aa, <clears throat> siz de görün. Orada son dönecekken tekrar geri dönmeyi karar düşündü. Çünkü adamı kestiğini gördü böyle, çıkıp vuracaktı. Sonra adam geri dönünce öylesine baktım der gibi çıktı böyle. Baya yanlıştı. Bu adam acaba el almak için daha fazla bir şey açacak mı olayı dışında? Bak şimdi bizden aşağı çekecek. Aynen, güzel. Helal olsun. Baya belli etti. Ama adamı tebrik ederim. Duvar izlemiyor sonuçta. O da bir başarı. Ben direkt duvardan bakarak gidiyorum. Ya ben o kadar komik gidiyorum. Ben o kadar komik gidiyorum ki aklınız durur. Kullanırken çok saçma oynuyordum yani. <clears throat> Allah'ım ya. Bir tane hesabım zaten öyle direkt ban yemiş hiçbir şey yapmadan. Ama tamamen eğlencesine yani. 20 FPS aldım bilgisayarda hile açmıştım falan. <laughs> Çok komikti. Direkt Overwatch ban yedi. İlginçti ya. Adam Inferno'da şeyde böyle apartmandan çıkıyorsunuz ya A'ya giderken. Apartmanın orada aşağıda üstü böyle örtülü bir yer var. Midi tutmak için short yani. Adam shortta, ben apartmandan böyle adama bakarak çıkıyorum falan. O kadar komikti ki. Ya çok komikti. İşte o kadar komikti yani. Bulabilsem aslında atardım da. Harbiden o kadar iyi Overwatch yapıyoruz, şey yapıyorum ama gizlerken sıfır yani.
Mid de duruyor. Hayatından bezdi, artık çıkacak midden. Bak bak gidecekti. Bak gidecekti, geri dönecek. Bak gördün mü? İşte burada belli etti. Niye? Ya bir dakika, adamın öldüğünü haritadan görebilir çünkü. Aynen, salak mısın Batu? Ama adamın davranışları biraz şey böyle, gitsem mi gitmesem mi falan. Bazen Overwatch yaparken haritadan falan tamamen kopuyorum. Tek bir kişiye odaklanıyorum. O yüzden böyle saçma şeyler söyleyebiliyorum. Söyleyebiliyorum. Ama alakası yok ki adamın geri dönmesiyle. Oradan öyle bir anlam <laughs> çıkarmaya çalıştım ki. Vur hadi. Vur hadi. Çıkacak. Korkuyor herhalde. O short niye? Bak. O molotof niye ya? Şimdi çıkabilir herhalde. Ya o molotof bayağı belli ediyor zaten her şeyi. Zaten her şey belliydi ama olsun. Güzel. Çok güzel. Kafalar güzelmiş hocam. Biraz şöyle kadraja girdi. Ulan hekim var ve o kadar kötü oynuyorsun ki belli etmeyeceğim diye hiçbir şey yapamıyorsun. Şaka mı ya? Anca böyle vurur yani. Cross'un üstüne koşarsa adam. Bıyıklarımı sileyim mi? Oğlum çok güzel oluyor ya. İp yeşil ya. Yeşil ekran abi çok güzel oluyor. Dur FPS'i göreceğim şu an. Şu an FPS'i görmek istiyorum. FPS'i görelim mi? Aha, FPS. <laughs> Saçma salak şeyler. Tamam, FPS zaten gözüküyor şu an. Aynen, şu an gözüktü biraz. Daha yeşil bir şey lazım. Şu olabilir mi? Aa vallahi oluyor. Şu an Overwatch'u boş verdim. FPS kaç? 200, 100. Helal be. Daha yeşil bir şey bulamıyorum herhalde. İzlemeye devam. Adamın hakkını yemeyelim. Şimdi belki kapatmış olabilir. Affedeceğiz o yüzden. Ki öyle bir şey yok. Hızlı ilerleyecektir burada. Adam long'ta zaten yerini bildiği için sanırım hızlı ilerleyecektir. İzliyoruz. Bu arada bu video 8,5 dakikada falan biterse 10 dakika yapacağım. Sonra siyah ekran bile koyabilirim müzik. Çünkü bayağıdır 10 dakika video üstü video yüklemedim. Kısa videolar yükledim. 10 dakika üstü video yüklemeye ihtiyacım var biraz. Evet. <laughs> Siyah ekran koymam da güzel bir müzik koyarım, dinlersiniz.
En azından 5 dakika yapıp 5 dakikada şey koymuyorum. Mükemmel bir flick. Adamın son saniye flick'i çok iyiydi. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Genelde oyunun ortası başlayan Overwatch'lar tam 9 dakika falan sürüyor. O yüzden sıkıntı olmuyor. Yani bir iki el daha falan göreceğiz herhalde. Ya da yo, son el bu sanırım. Aynen, bu büyük ihtimalle son el olacak. Let's see. Let's see. Tabi birden bitmezse el. Adam vallahi şu an AFK. Son elde bir şey mi atacak? Son elde bir şeyler mi atacak acaba? Harbi şu an ayar yapıyor gibi yani. <clears throat> Adam şu an, oha ne oluyor lan? B'ye kuruldu bomba. Adam döne döne B'ye giriyormuş var ya, ne gülerim. İzliyoruz. Eğer AFK kalırsa Griefing'den de şey yapacağım diyecektim. Tamam, geri geldi. Bence aim main bir şeyler açtı bu ya. Olabilir ya. Oh nice. Şu an alman lazım. Hepsini yerini biliyorsun. 4 kişi olsa da fark etmez. Alması lazım ya. Çıktı. Helal. Bomba patlayacak hadi. Bu el erken bitiyor. Bundan sonraki son el bence. Aynen, bundan sonraki artık son el. <coughs> Diye tahmin ediyorum. Yine AWP'sini çekti baba. Yine AFK biraz. Adamların gittiği yeri görmek için AFK taktiği yapmak da iyi aslında. Böyle base'de duracaksın AFK gibi. Şu an short mesela, short short diyeceksin. İki short. Bir tane midde falan. Bir tane T-base. Mis gibi. Kullanan varsa ile tavsiye ediyorum. Böyle bu taktiği kullan <laughs> falan. Hocam alakası yok. Onu nasıl vuramadın ya? Hani bu dakikada T-spawn'da adam olduğunu nereden tahmin ediyorsun zaten? Smoke'a bakar mısınız? Yemin ederim hile olmadan bu adamla kat kat daha iyi oynarım ya. O kadar kötü oynuyor ki. Ya da karşıma gelse hile olması bir şey fark etmez ya o derece. Bak şimdi kutuya çık. Tüneli keserken kutudan ölecek. Ha, Allah'tan diğer adam rushlamadı, yoksa ölmüştü. Bomba patlayınca üstüne gelecekler. Bu adamda bir tek wallhack gördüm şu ana kadar. Belki ben şu yeşil ekran muhabbetini yaparken arkadaşını vurmuş olabilir griefing falan. Bilmiyorum. Dın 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 Flashlara bak ya. Bu ne kadar mükemmel bir game sense. Yemin ederim harika bir game sense. Süper abi. Bak alt tünel geliyor. Peşini bırakmıyor. Geliyorum diye bakacak tekrar. Geliyor. Gitti. Vallahi yazık. Tamam, bu son roundmuş ilk yarının. Bu artık son şey olur sanırım Overwatch'un. Adam hiç ölmediği için, erken ölmediği için ileri sarmadı. İleri sarmadığı için de uzun sürdü Overwatch. 8 kere ölmüş yani. Aynı. What? <laughs> İşte ölünce ileri sarıyor, ileri sarınca Overwatch bitiyor böyle. Nişan desteği yetersiz değil. Görüş desteği böyle böyle. Görüş desteği şüpheye yer bırakılmayacak şekilde bariz. Tamam. Doğru verdin değil mi? Aynen. Bu videoluk bu kadar gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size like ve yorum atmayı unutmayın. Sizce adam neydi? Onu da yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.